Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Deniz, hoş geldiniz. <laughs> Konuşamadım.
Hoş buldum. <laughs>
Diversity haritası, yeni bir seri, yeni bir şey. Ne? Yeni şeyler işte. E. Ay.
Komut blokları kapalı ya.
Abi. Evet arkadaşlar, komut blokları kapalıydı. Açtık geldik. Sen videonun girişini yapmıştık.
Tamam, evet. Ananı.
Ha dedim ne oluyor bir an. Aa, Diversity birin aynısı şeyi.
Ölü bitki.
O ne oğlum? Ne yaptın?
Ölü bitki ver de bana şuradan. Bunu her seferinde yapıyorduk ya.
Niye oraya girdin? Ha, ben bilmiyorum oğlum. E.
Ana. Ne kadar güzel.
Ana harbiden. Harbiden ne kadar güzel lan. Ne var orada? Oğlum her boka gidip durma, dur. Evet, bir şeyler diyor. Evet, tamam.
Bir şey anlamadım.
Hadi gidelim. Gel.
Komut yazma diyor. Ee, bir dakika. dokuz chunk veya yukarısını yap diyor.
Tamam, ben de yukarısı. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ee, dur.
Bu
Resource pack yapmayacaksın diyor. Brightness full. Particles all. Dur.
Tamam tamam.
Yapalım.
Ben bir yere geldim.
Oğlum bekle bekle.
Bekliyorum. Ama çok güzel olmuş bu arada.
Şunları dinleyelim, yapalım. Ee, bulutları kapattı mı?
Bilmiyorum. Video ayarları. Açılmış olabilir.
E, on ile on altı chunk arası yapalım. Ben on altı yapacağım direkt.
Ben on üç yaptım. Clouds kapalı aynı.
Tamam hadi on, on üç kalsın, on üç kalsın.
on üçteymiş ki, tamam hadi on üç yapayım o zaman.
Ee, bulutlar nerede?
Şeyde Clouds şeyde ayarlar. Göre diyor details. Details.
Details ama.
Ne?
Ee, hangisi lan? Niye İngilizce bu? Ha, close. Okey.
Harbiden niye İngilizce ben anlamadım.
Optifine bilmem, hep İngilizce, hiç Türkçe olmuyor.
Basıyorum düğmeye. Tek bu düğme var. Yünü verdi beyaz.
Tam koy. Demek ki önceki şey gibi aymış ama değil. Yani onun gibi ama değil.
Ne oldu?
Büyük kitabını attım.
Ha, burası arttı işte.
Ha, bu yukarıdan düşüyor.
Vay.
Ay, ne iğrenç sesler var.
Harbiden sesi çok güzelmiş. Gel. Diversity iki güzele benziyor. Şimdi oraya mı gideceğiz?
Hayır.
Ne yapacağız?
Yeni lobi oğlum, her seferinde lobi değişiyor.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Buradan gideceğiz.
Ha, söylesene ya.
Hangisini yapalım ilk önce?
Bence buradan başlayalım. Yok, boss battle buradan başlayalım o zaman.
Dur.
Buradan
Bence yine labirentten başlayalım.
Hayır, labirentten başlamadık ki önceden. Sıra sıra gidelim. Turuncu bunları yapalım. Sonra şuradan başlayıp böyle yapalım. Sonra boss mu?
Oğlum Adventure en sıkıcısı. Buradan başlayalım bari.
Ha, oradan başlayamayız.
Ha. O zaman bu soldan başlayalım.
Tamam.
Es- Escape'ten. Ya da parkur parkur parkur.
Burası sola. Geçti artık. Oğlum.
Parkur parkur.
Aa ne kadar güzel ha. Park.
Aa ne güzel lan.
<laughs> Değil mi? Hayır.
Oha çok iyi.
Escape yapalım, escape.
Hayır, escape yapmayalım.
Sıra sıra yapalım.
Escape ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Sıra sıra.
Tamam hadi escape yapalım. Ben de merak ettim şimdi. Kaçacağız mı acaba? Oğlum ne kadar güzel.
Evet evet harbiden güzelmiş. Bir kötü arkadaşlar.
Diversity üçten güzel.
Bir dört birden de güzel. Bire hiç girmeyin, boş verin siz. Ha. Kaçış. Senin İngilizcen var artık, sen söyleyeceksin.
Tamam.
Arkadaşlar her her ne oluyor bu? Escape mesela her bir bölüm yine bir bölüm yani. Anlatamadım ama ondan işte. Tamam atla.
Ben atlayacağım.
Buradan. Ee, demek ki atlamayacakmışız. Aa. Aa. Oğlum çok saçma şey. Hiçbir şey de anlamıyoruz. Gidiyoruz öyle.
Ben şey yaptım. Orada bir tane düğme vardı. Ona bastım. Şey lever.
Şalter var.
Ne? Bu bölümün amacı ne?
Ben de anlamadım. Bir şeyler yapıyoruz.
Bunlardan birinde şey mi olacak? Bir tanesinde şalter mi olacak?
Ben şey ben o tarafa bakıyordum. Sen bir tarafa bak, ben bir tarafa bakayım. Buldum.
Ya da burada mı var şalter?
Buldum buldum. Bak şurada düğme vardı.
Tamam.
Şu.
Ana.
Hiç dönme. Al sen oku. Bir şey de işte.
Burayı terk et diyor işte ya. Doktor Zombo Mombo.
<laughs> Oğlum hikayeyi bilseydik keşke.
Ya kardeşim atmışlar bizi oraya. Ki kaçmaya çalışıyoruz işte, bitti.
Tamam. Koşuyoruz sadece. Abi çanklar şey fazla mı? Sensitif fazla mı az mı anlayamadım.
Sensitive tuhaf.
Hiç yüz...
Has, yüzemiyoruz ya biz bu oyunda.
Evet evet. De ne yapacağız? Mantıklı oradan. Bu ne oğlum, bu niye bu kadar yavaş?
Cidden ha.
Akıntı var diye diyeceğim. Yok. Var diye.
Boğuluyor mu?
Harbiden ben de öleceğim. üç iki.
Yetişiyor yetişiyor. Oğlum direkt nefes fulleniyor galiba.
Evet evet. Vay hadi gidelim.
Oğlum ne kadar şey sakin bir <laughs> oynanış ya. Bizim Survival daha heyecanlı. Ben sağdan gittim.
Lan. Aferin. Oğlum aynı yerden gitsek ya, niye sağ sol yapıyorsun?
Gel sola da bakalım. Burada ne vardı?
Ben öldüm orada. Gitme gitme gitme.
Ananı. Düğmeye bassaydın keşke.
Aa bunda da aynıymış.
Tamam. Tek atmışım.
Gel.
Bak.
Bence altın. Aç aç.
Ben dur bekle. Zümrüt bence.
Bence altın.
Gel gidelim. Altın çok güzel gözüküyor. Oğlum niye kapattın?
Ben kapanmadım oğlum.
Ah abi ne yapıyorsun?
Hayır. Kaldım. Aç aç.
E?
Ananı.
Oğlum bu nasıl şey?
<laughs> Devam. Lan.
Ha, otomatik mi oluyor bu?
Kendi kapanıyor.
Kendi açılıp kapanıyor.
Aç bakalım.
Kendi açılıyor.
Ay ileride sandık var. Ananı ölüyorum.
Kendi açılıp kapanıyor. Direkt sanda manda basma.
Nasıl kendi?
Kendi bak.
Ha. Her seferinde demeyeceğim keşke.
Duvara kafamı vuruyorum. Bu bölüm ne kadar uzun olursa videonun boyutu da o kadar, şeyi de o kadar uzun olacak. Saniyesi, süresi.
Bekliyorum burada. Bir tane de düğme var. Altın cevherin üzerine yerleştirebiliyormuş. Ha hepsini bitiririz galiba.
Ha.
Altın bloğu çıktı mesela.
Tam bastım. Ha, bir şey oldu. Ne oldu lan?
Bas bakayım. Ha tamam komple açıldı. Ananı.
Oğlum ona basmasaydın keşke.
Ha blok duruyor tamam.
Dur ben de öldüreyim bari. Ya da dur öldürmeyeyim.
Yerleştirdim altın cevherine.
Tamam geldim ben de. Şey Zümrüt'e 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 gel.
Tamam. Tamam Zümrüt'e gel.
En zoruna gidiyorsun. Ah. Ha. Biraz geç atıyor gibi ama.
Hay ananı.
Biraz geç şunu bana tutmadı.
Aldım. Olsun. <laughs> Ne oldu?
Gel koy üstüne. Gel.
Hay Allah'ım.
Yüzme de yok. Ben sola gideceğim.
Sol. Keşke ikimiz de gitmeseydik aynı yere.
Aynen. Keşke önüme hiç gelmesen.
Evet.
Değilmiş. Ben yürüyorum suyun altında şu an.
Ben ileriden gidiyorum. Sen erkenden dön.
Erkenden tamam. Burası burası değil galiba.
Ha.
Orası senin, senin yer değil mi?
Oh. Burası değil.
Burası değil.
O zaman oğlum burada bir sürü dönüş var ama.
Ha. Buradan sağa.
Abi labirent mi yapacağız gerçekten ya?
Ben sağa dön. Sen sola mı döndün? Sağ nereye gittin?
Ben bilmiyorum, dolaşıyorum şu an. Buraya gelme, buraya gelme.
Tam burası değil.
Oradan değil, oradan çık, karşıya geçme. Karşıda ben varım.
Tamam.
Sola dön.
Oğlum. Burası değil.
E.
Ben şu an bir yerlere gidiyorum, bilmiyorum.
Mesela ben oradan geldim oğlum şimdi. Nasıl lan? Hani sola dönmeydi?
Aa buldum.
Oğlum bana gelme dedin. Gelmedim ben de.
Burasıymış oğlum. Aldım. Gideyim mi?
Hayır hayır. Niye oğlum?
Ha dur seni alacağım. Hocam gel gel.
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum.
Oğlum yukarıdan gitsene de nefes yeri bulduğun zaman daha hızlı çıkarsın.
Aldın mı? Hadi gidelim.
Aldım ben.
Hadi gidelim.
Döndüm. Çok eğlenceli.
Aç. Devam. Baştan oynayalım. Ver be, bu sefer ben koyayım ver.
Al.
Tamam.
Abo.
Keşke gitmeseydim.
Burada ne yapacağız?
<laughs> Dur bakayım.
Ananı onun üstüne atlayacağız.
Atlıyordum bu arada ben. A- kolay kolay atlamak kolay.
Ben zıplayamıyorum ki, direkt bağlantıyı kesiyordum yanlışlıkla. Şeyden alışkanlık olmuş.
Yarım kalp kalıyor.
Evet.
Atladın mı?
Atladım, bir arkasına düştüm bir de.
Abi düştüm ben de. Abi ya keşke düşmeseydim. Arkadan da sesler geliyor.
Yaptım.
Ev ahali ses çıkarıyor.
Gidiyorum.
Bizim ev hali bizim ev aha- ahali ses çıkarıyor.
Zıplaya zıplaya koştum ben. <laughs> Ya abi.
Ama ben de zıpla zıpla gideyim dedim. Öldüm. Ses çıkarma Deniz, ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum etrafında dönüyorum.
Dönme.
Sensitive az ya.
Arttır.
Arttırınca ben oynayamam.
Az deme o zaman, normal sana göre o.
Gel, genele göre az işte. Kolum hareket edince fare de bayağı hareket ediyor.
Ben buradan atlanıyor mu direkt?
Evet. Mousepad'im de olmadığı için.
Hah.
Yani öbür evde olduğu için.
Koş koş koş. Space'e basardı ardına şey yaparsın.
Merdivende basılıyor muymuş lan?
Evet. Ben hep öyle yapıyorum ama eskiden o normal sürümde de öyle yapıyorum. Gel. E. Ha, slime olabilir bu. Değilmiş.
Evet.
Arkada düğme var. Ona bas.
Basamadım.
Bastım ben.
Ben niye öldüm?
Lag girdi. Bastım ben.
E bastıysan niye hiçbir şey olmadı?
Niye olmadı harbiden?
Acaba bir tane herhangi bir tane blok şey mi? Bir tane blok ya.
Oğlum o bloklardan birisi bence şey.
Basıyorum, sen de basma.
Slime.
Olabilir.
De bu sürümde slime var mı ki?
Oha, bir sekizdeyiz oğlum. Var tabi, niye? E, yere atladım.
Bence o düğmeye basacağız ama neyse dur bakalım.
Slime var bu arada bu sürümlerde.
Sen bastın emin misin düğmeye?
Evet, sesimi bile bile duydum. Ama ne oldu bilmiyorum. Mesela ben şu an ileri gidemiyorum. Ha.
Ya yanlış yere bakıp duruyorum.
Basamadım bu sefer. Abi ne kadar saçma bir bölüm. Oğlum sa sağımızda düğme var.
Bastım.
Bekle ya. Salak saçma atlıyoruz. Ha.
Lan.
Mantıklı <laughs> şey. Bekle, atla, koşma direkt. Bekle. Koş.
Ya.
Ee, ne yapmaya çalışıyoruz biz burada?
Tam dur, sal bana, sal abine. Bak ben bitireceğim.
Ah be, gidiyorum.
Hayam.
Bence onun alakası yok. Aşağıdaki düğme ne işe yarıyor o zaman? Ha, ölmezsen diye mi? Mantıklı.
Ha olabilir. Abi aşırı zor.
Evet. Biz mal mal atlıyoruz zaten.
Yerin niye altındayım ben? Ha.
Peki ya koşarak gitsek, zıplamasak?
Ha bilmiyorum o zaman.
Bu arada yürüyerek koşarak gideceksin. Koşarak gidince daha uzağa gidiyorsun. Zıplama Deniz. Yürüyerek git.
Ama oğlum zıplamıyor mu? E sonrası?
Bekle buldum. Tabii zıplayınca daha az oluyor.
Allah Allah. Ne yapacağız? Anlamadım ya. Hiçbir şey, hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Bir şeyler yapıyorum ama.
Dur bakalım.
Bekle bir şey.
Acaba
Bir dakika.
bu kendi mi düşüyor, biz basınca mı düşüyor? Bir gitmesene bir. Hayam.
Ah be. Sona geldim oğlum.
Nasıl yaptın lan öyle?
Bilmiyorum, koş koşa koşa gittim oğlum. Ke ke kendi mi düşüyor?
Dur bak. Bas. Bas bas.
<laughs> Bu arada kendi düşüyor.
Evet onu fark ettim.
Bekle. Lan bu ne?
Hayır ya yetişemedim.
Sonu yok. Sonu yok oğlum. Bekle. Sen bas. Ben koşacağım.
<laughs> Dümdüz atladım.
<laughs> Sen bas, ben koşacağım. Bekle bir Deniz ya.
Bastım işte oğlum. Geldim.
İki kere bastım ben çünkü.
Hayır oğlum buralar kırılmıyor da. Koş koş koş.
Ben de geldim. Bence merdiven dinledim.
Evet harika iniyoruz. Niye öyle bir şey yaptın?
Düştüm.
Oğlum nasıl düştün? Nerede doğdun?
Hayır ya.
Yaparsın yaparsın.
Şeyde doğdum. Bekle bari.
Return to hub diyor. Bu tarafa gitmeyeceğiz.
Bekliyor musun?
Hayır bakıyorum ben de ne var ne yok. Kaktüs atlıyorsun. Pat bir şey yok oğlum burada.
Ya ben de bakacağım oğlum. Ben seni bekliyorum ama.
Tamam oğlum. Lan bir şey yapmadım.
Sen ben seni bekliyorum ama. Selamünaleyküm. Pat pat geldim.
Bu sefer yapacağım. Oğlum çok fena vuruyorlar. Çok kötü. Evet mantıklı, ben de onu düşündüm bir ara da.
Ha, çıkamıyorum ki ben.
Bu arada yürü, koşarken oluyor. Şimdi fark ettim. Koşta koşa koşa gittim oldu.
Yaptım.
Nasıl oğlum?
Oradan kaktüsün üstüne çıktım, yaptım ama. Ya ben burayı hatırladım ya ilk izlediğim zamanlar. Uf, çok iğrenç burası.
Evet.
Şuradaki oda ne işe yarıyor?
Bekle gitme gitme.
Ha, gelmedin daha.
Oğlum.
Oğlum çık, en yukarı çık.
Tam buradan atladım.
Heh.
Atlamıyor. Heh. Az önce atladım oğlum, atlamadı.
Sen sağa git, ben sola gideyim. Bir yerde düğme buluyorduk burada.
Hmm. Kafa taslarıyla ilgili bir şey var mı? Peki.
Hayır, düğme buluyorsun direkt.
Bakıyorum. Buldum.
Buldum amına. Ha, hiçbir şey yok.
Bir şey açıldı kafa.
O zaman bir sürü düğme var.
Oğlum şurada bir şey. Burada bir şey açıldı.
Biliyorum, bende de açıldı. Onlar bazıları boş, bazı bir tanesinde düğme olacak galiba.
Ha.
Hatırladığım kadarıyla.
Ha bir tane daha var.
Düğmeler çok bulmak zordu ya.
Aa bir şey oldu, girdim içine.
Giriliyor mu?
Evet. Burada ne yapacağım? Bir oda açıldı ama ne oldu anlamadım.
Aa, bir yer açıldı karşıda.
Değil mi? Sende de.
Ben de dümdüz bir yer ka- açıldı ama giremiyorum.
Ben ben girebiliyorum ama açıldı ama gire, girebiliyorum ben. Anlamadım.
Geleyim bakayım.
Gel bak burası.
Ha, bende de var o. Ama ben giremiyorum.
Anlamadım onu.
Ya bu escape her bok var galiba içinde. Labirent yaptık, parkur yaptık, puzzle yaptık. Aa, bir dakika buldum. Ben buradan parçalarını bul sana söyleyeceğim. Git o en uca.
Ee, hangi hoca? Bu tarafta bir şey yok.
Bak. Mesela en alttakini ne yapacaksın biliyor musun?
Aa.
Kafası sağ yukarı bakacak.
Bir şey açtım.
Oğlum git döndüre döndüre bir şey açma.
Aa, burada sola bakan bir kafa var. Sola baktır bakayım, sol tarafı sola baktır. Çenesi sola baksın.
Çenesi sola mı baksın en soldakine?
Evet. Evet.
Tamam. Üsttekini de bulduk, bir tek sağdakini bulmamız lazım.
Üstteki nerede oğlum?
Üstteki benim en uçta.
Sağdaki var. Çapraza bakıyor. Alttaki?
Alttaki çapraza bakıyor.
Hayır hayır sağdaki.
Sağdaki nereye?
Bu çapraza bakıyor. Oğlum ya.
Bu böyle mi?
Böyle.
O zaman bu da rastgele denedim oldu.
Oldu mu, açıldı mı?
Evet.
Oğlum denemeseydik keşke rastgele.
Niye oğlum, ne gerek var? Aman.
Buna ne lan?
Bilmiyorum.
Çok uzun bu bölüm oğlum. Her bölüm şey yapacağız dedik ya.
Ben buradan gideceğim.
Videoyu sonlandıralım bence burada videoyu.
Bu ne oğlum?
İkinci bölümü şey yapalım. Çünkü burası çok uzunmuş.
Ya bir şey olmaz. Aa buldu, bitti oğlum.
Bitti mi? Ha. <laughs> Dedim.
Evet.
Uzunmuş dedim, bitti. İçeriye içeriye baksaydık keşke. Ha, biz hangi renk yaptık?
Bilmiyorum, bir yere girdim, düğme vardı.
Güzel.
Evet. Bir dahaki bölüm parkur.
Bilmiyorum. Hayır lan, sıra sıra. Parkur muydu sonraki?
Parkur var evet.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler.
Tamam.
Like, yorum, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.